Aşk, ayrılık, diğer temel konular bunlar değişmiyor. Aynı şeyler yazılıyor dedik ama aynı şeyler yazılsa da bunların tonlarına nüfuz ediliyor. Yani aşk bir çeşit aşk yok. Ayrılık bir çeşit ayrılık yok. Exupéry bir mektubunda genç bir yazar adayına şöyle diyor. Diyor ki hikayende güldü demişsin. Güldü ama nasıl güldü? Yürüdü de demişsin. Yürüdü ama nasıl yürüdü? Onlarca, yüzlerce, binlerce gülme şekli var. Yazarlar tonlarda arıyorlar sanatı. Bu anlamda bir Rus ressamdan bir anekdot anlatmak isterim. Bryullov diye bir ressam var. Bu anekdotu Tolstoy Sanat Nedir'inde anlatıyor bize. Bryullov öğrencilerine resim yaptırıyor ve bir öğrencisinin yaptığı resmi eline alıyor, fırçanı ver diyor. Küçücük bir fırça dokunuşu yapıyor. Öğrenci resmini aldığı zaman şaşırıyor. Efendim diyor, resim tamamen değişti. Küçücük bir fırça darbesi vurdunuz ve resim tamamen değişti. Diyor ki Bryullov, sanat birazcığın olduğu yerde başlar. Birazcık açık, birazcık koyu. Şimdi klişeden kurtulmanın yolu bu. Yoksa temel meseleler değişmiyor. Mevlana'nın yeni bir şey söylemek lazım derken herhalde bizi götürmek istediği yer bu tonlardır. Nitekim Paul Verlaine'in Şiir Sanatı diye bir şiiri vardır. Orada şaire tavsiyesi Paul Verlaine'in ara rengi bulmasıdır. Rengin değil, ara rengin sadece diyor. Yani yönelmesi gereken şeyin renk değil, yani ana renkler değil, ara renkler. Ancak o zaman özgünlük yakalanabilir.